Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz sürecinde Creeper ile ben ve ben Creeper bunlara bakacağız. Hayvanat bahçesine geldik gördüğünüz sürece. Ondan sonra şimdi ilk önce pandalara geldik. Pandalar çok tatlı duruyor. Ben çok beğendim. Bir de şapkasına şapka gibi panda çok güzel. Bak şimdi de yere oturdu. Değil mi Creeper? Evet, çok tatlılar ya. Şimdi öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz sürecinde bu sefer de tilkilere geldik. 4 tane varlar. Dörtlü de çok tatlılar bence. Evet Creeper, senden cevap. Ay çok tatlılar bence de. Bir de kuyruklarına falan baksana. Bir de aralarında küçük de vardı. Ay, çok tatlı dolaşıyorlar. Çok güzeller bunlar ya. Hadi Creeper, o zaman öbürlerine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de kurtlara geçtik. Bu bölüm bitti oldu. Kurtlar da çok tatlı arkadaşlar. İçinde küçük de var. Bakın şu en arkada değil mi Creeper? Evet, küçük de çok güzelmiş ya. Buradan çok güzel net gözüküyor istersen. Gel buradan bak. Tamam bakayım. Ay, çok tatlı bu. Bence çok tatlı. Baksana şuna, ne güzel bakıyorlar bir de. Bunlara biz bağış götürelim mi? Evet olur. Burada zaten bağış var, onu açarız. Ben hepsini götürmüştüm. Ben de. Bakın ilk önce geldiğimde oraya atmıştım. Sen Yaren Creeper? Tabii ki de attım. Hadi o zaman kurtları da çok beğendik. Şimdi öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar. Baksanıza Creeper'da nasıl bakıyor. Beğendin mi Creeper? Tabii ki de şu kutup ayılarına bak. Çok beyazlar, çok tatlılar ya. Bir de baksana nasıl güzel bakıyorlar değil mi Creeper? Evet Creeper Yaren, ben çok beğendim. Keşke evimize de götürebilsek. Ama bunlarda hava şeyi var. O yüzden şimdi biz evimize götürürlerse ölürler değil mi? Evet ya. Nasıl da bir aklım var benim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu sefer de papağanlara geldik. Renk renk ya. Çok güzel. Beyaz, kırmızı, mavi, sarılı. Çok tatlı. Bak bak bak, şişiyor. Sence Creeper? Ben de çok beğendim. Bildiğin gibi değil. Keşke evimize götürebilsek. Aa, yarın bir gün evimize götürelim mi? Nasıl götüreceğiz ama? Hayvan şeyine gidelim. Ondan sonra yani pet shop'a. Ondan sonra oradan alırız. Çok kolay. Kafeste alırız. Aa, çok iyi. Yarın gideriz değil mi kesinlikle Creeper Yaren? Tabii ki de gideriz. Öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer tavşanlara geldik. Bak korkuyorlar, kaçıyorlar bir de bak be. Şu taraftan deneyelim bir de. Ama ben de neden de buradan hadi.
Ay bak nasıl korktular. Ama çok tatlılar değil mi? Bence de. Ay kaçışıyorlar. Evet Creeper Yaren çok tatlılar. İstersen yarın bunları da alabiliriz. Bir tane kafese koyarız. Aa, çok isterim. Evet. Tamam, yarın görüşmek üzere. Alırız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzereyle. Hoşça Yarın görüşmek üzereyle. Hoşça kal. Arkadaşlar bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve zilimize basmayı unutmayın. Hoşça kal.